Coin Akademi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, pek çoğunuzun videolarda gördüğü ve sorduğu bir takım coinler var. Ee, benim izleme listemde görmüşsünüz bunları. Ee, benimle ilgili konuşuyorsunuz, soruyorsunuz. Ee, hocam son zamanlarda hangileri üzerinde gidiyorsun? Ee, hangi coinlerle ilerliyorsun diye. Ee, bunun hakkında bir video hazırlamak istedim arkadaşlar. Ee, sizlere iki tane coin'den bahsedeceğim. Şu anda gerçekten dip fiyattalar. E, hacimleri de oldukça sağlam, yani yeteri kadar en azından bir hacme ulaşmışlar. Bir şeyleri başarmış coinler. Yani ıvır zıvır böyle hayal anlamında hayal satacağımız bir e, proje değil bu projeler. Dediğim gibi bunlar çok çok yüksek hacimli zaten, yani bizim özellikle Türkiye pazarına göre yüksek hacimli olduğu için e, herhangi bir reklam falan işbirliği de söz konusu değil burada. Tamamen kendi işlem yaptığım iki tane altcoin'den sizlere bahsedeceğim. E, ufak bir de duyuru yapayım arkadaşlar kanala. E, herkes için böyle bir ufak da olsa teknik analiz bilgisi aşılamak açısından bir video yükledim. Eğitici bir video. O videoyu kartlar kısmından ulaşabilirsiniz veya kanala tıklayarak oradan ulaşabilirsiniz. Bunun dışında bir de yorumlara gelen e, şanslı bir arkadaşımıza elli dolar değerinde ödül vereceğiz. Yorumları da bunun için kullanabilirsiniz. Ee, dediğim gibi QuantFury hesabınız olsun. Bir de kanala abone olup yorum yapmak, başka da herhangi bir koşulu yok. E, QuantFury'de bilen arkadaşlar biliyorlar zaten. QuantFury'de kriptolar, hisse senetleri, vadeliler, E T F'ler üzerinde işlem ücreti veya komisyon ödemeden işlemler yapabildiğiniz bir platform arkadaşlar. E, hepinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Öncelikle ilk bahsedeceğim coin arkadaşlar Audio. E, zamanında bir kez daha bahsetmiştim ben Audio'yu. Tam olarak şu lokasyonlarda konuşmuştuk arkadaşlar. E, yaklaşık iki civarlarında düştükten sonra burada bir Audio'yu denemiştik ve buradaki trendi zorladı zorladı ve kıramadı. E, ikiden, ikiden iki altmışa kadar e, bir yükseliş aslında Audio'da biz yaşamıştık. Fakat şu anda fiyat tekrardan çok büyük bir dip yaptı. E, buradaki önemli kırılımı, yani sıfır yetmiş sekiz seviyesinde çok önemli bir destek konumu var. Daha garanti olması açısından sıfır yetmiş sekizi beklemek isteyen arkadaşlara da e, saygım sonsuz. Onlar da beklemek isteyebilirler sıfır yetmiş sekiz seviyesini. Fakat burada dikkat etmemiz gereken nokta, geçtiğimiz düşüşte Temmuz ayı civarlarında bu civarlarda seyreden e, bir coin şu anda. Coin Market Cap değerlerine bakalım isterseniz beraber. Şu anda sıfır doksan iki centte bu arada. E, dört yüz yetmiş yedi milyonluk bir hacmi var. dört yüz yetmiş yedi milyon dolarlık bir hacmi var. Bu hacmin e, audio için güzel olduğunu düşünüyorum ben. Yani e, birazdan bahsedeceğim coin Kava da yine benzer bir seviyeye sahip. Burada coin'in yükselmiş olduğu seviyeleri gördüğümüz zaman arkadaşlar, ufak toparlanma gelince, mesela Bitcoin'de bir toparlanma yaşanınca sert bir şekilde yukarı yönlü hareket edebildiğini görüyoruz. Burada e, dört seviyelerinden bu civarlara düşmüş. Şu anda sıcak olarak içinde para dönen, yani yükselişlerden çok güzel faydalanan e, bir altcoin açıkçası audio sizlerle paylaşmak istedim. İlk çok çok kısa vadede hedefi buradaki düşen trendin testi olacaktır. E pardon, yükselen trendin testi olacaktır arkadaşlar. Bu da yaklaşık şu anda bir yirmi seviyelerine denk geliyor. Bunun dışında e, iki tane hedef belirledik. Burada bir range'imiz var gördüğünüz gibi. Şuradaki yukarıdakini yanlışlıkla eklediğim için sileyim onu hemen. E, burada bir range'imiz var arkadaşlar. Aralığımız var. Dip fiyatımız bizim sıfır yetmiş sekiz civarlarından geçiyor burada. E, orta aşağı yukarı bandın ortaları bir doksan ikiye tekabül ediyor. bir doksan ikiye kadar e, ufak bir kripto toparlanma sürecinden sonra ben çok rahat bir şekilde gelebileceğimizi düşünüyorum. E, daha yüksek seviyeleri de gelebilir. Evet. E, kısa bir tahmin yürütürsek, yani en azından market cap değeri olarak e, bir milyar dolara yaklaşırsa market cap değeri, bu da yaklaşık üç dört x'lik bir yükseliş, yani yaklaşık üç dört seviyelerine yine tekabül ediyor. Bu da e, önemli bir nokta. bir doksan ikinin bu arada yukarı yönlü kırılımı hem düşen trendi kıracaktır hem de burada orta range'in, yani range'in ortasının büyük bir direncin kırılımı da bizleri e, bir sonraki aralık olan üç sıfır yetmişlere kadar götürme potansiyelini de iyice e, güçlendirecektir. Gelelim şimdi Kava'ya arkadaşlar. E, bu arada yeni gelenler için abone ol butonuna tıklayarak zilleri açmayı unutmayın. E, sık sık videolar paylaşıyoruz her gün. E, bunun dışında da anlık olarak canlı yayınlara girdiğimiz zamanlar oluyor. Onlardan en güzel şekilde faydalanabilmek için abone ol butonuna tıklamanız e, gerçekten önemli. Kava için konuşalım arkadaşlar. Kava'da büyük bir yükselen trendin şu anda tekrardan test ediyor diye düşünüyorum ben. E, burada M A ellisini yukarı yönlü kırdı Kava ve şu anda üç kırk civarlarına yürüyor. üç kırk civarlarının üstünde bir kapanış gerçekleştirdikten sonra da düşünebilirsiniz. Veya ben bu fiyatların dip olduğunu düşünüyorum. Çünkü geçtiğimiz sefer e, yaşanan düşüşte Temmuz ayındaki en son gelen dipte yine bu seviyelerde dolanıyordu arkadaşlar. Maksimum düştüğü lokasyonlar yine bizim iki yetmiş dokuz, e, iki seksen diye tabir edebileceğimiz lokasyonlar. Burada fiyat dip dediğimiz bir nokta var ya, hani e, neden fiyatı dip olan ürünleri seçiyoruz? Hani hocam yükselmişleri niye seçmiyorsunuz? Geçen seferlerde e, bir tane Metaverse projesi mesela arkadaşlar ben izleme listeme aldım. E, bugün mesela yüzde on üç yükselmiş ama neden bu tarz yenilerden ziyade daha köklülere giriyoruz? Çünkü şu anda e, piyasa biraz daha belirsizlik aşamasında, hala tam bir net dönüşü yok. Bütün piyasa sağlam bir şekilde yukarı döndükten sonra riskli coinlere yatırım yapabiliriz. Ama şu anda piyasa henüz bu kadar iyi dönmemişken riskli ürünleri birazcık geri plana atmakta e, sağlam olanlardan en azından belirli bir zaman geçirmiş piyasada, belirli destek direnç hatlarını güzel bir şekilde oluşturmuş, içinde hacim dönen coinlerden e, konuşmak, bunlar üzerine incelemeler yapmak, bunları analiz etmek daha faydalı olacaktır diye düşünüyorum. E, yine Kava'nın da CoinMarketCap verilerini paylaşayım sizlerle. Benzer dört yüz seksen dört e, milyon dolarlık bir hacmi var şu anda. yüz elli dört milyon tane var arkadaşlar. E, dediğim gibi Kava şu anda aslında bir ekosistem.
e, yine Cosmos ekosisteminde paylaşılan e, bir DeFi arkadaşlar. DeFi protokolü. Bu sebeple Kava'da şu anda hani DeFi'larda bir rally gelmiş diye bir aralar. Benzer bir rally gelmesi durumunda kendi kendine aradan sıyrılıp e, geçtiğimizde çok güzel bir yükseliş yapmıştı. Bakın e, üç seviyesinden e, alt, neredeyse hani altı seviyesine iki eksik bir yükseliş sergiledi. Burada piyasa düşerken bunun sebebi şu anda güncellemeleri gelmesi ve Kava üzerine ciddi çalışmalara dönmesi. E, ben dediğim gibi böyle bir düşüncem var kafamda. Kava'nın iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. Özellikle önümüzdeki süreçlerde bu Mart ayına kadar e, beklediğim yükselişte Kava'nın da güzel yerlere geleceğini düşünüyorum. Ee, dediğim gibi ufak miktarlarla devam edebilirsiniz. Bunun dışında ben Bitcoin'de veya kripto paralarda, altcoin'lerde de nasıl bir stratejiyle ilerlediğimi her videoda sizlere anlatıyorum. E, bu videoda tekrar düşmemek için anlatmayacağım. Ama parça parça belirli fiyat dipleri geldikten sonra özellikle şu buralar benim için diptir. Yavaş yavaş parça parça yüzde on, yüzde on e, kademeli bir şekilde alım gerçekleştiriyorum düştükçe. Bundan da ufak bahsettikten sonra e, konuşmam gereken son bir nokta var arkadaşlar sizlerle. Bu da dominans endeksi. E, beklediğim bu altcoin'lerdeki hareket tahminen bu dominans endeksinin kırılımının geldiği zaman gelecektir. Yani ne demek oluyor bu? Şu anda e, Bitcoin'e herhangi bir yüksek miktarda hacimli böyle sağlam mumlu bir e, para girişi görmüyoruz. Bu sebeple burada dominans endeksinde beraberinde yukarı taşıyacak bir Bitcoin hareketinin gelmesi halinde e, kırk beş kırk altı seviyelerine kadar dominans endeksi yükselecektir. Bu dominans endeksinin daha sonrasında kendini aşağıya salmasıyla birlikte arkadaşlar e, bahsettiğimiz coinler, farklı coinler üzerinden de incelemeler yapacağız. E, güzel yükselenler var şu anda, aradan sıyrılanlar. E, güzel günler gelecek diye düşünüyorum ben. E, dediğim gibi piyasa düştüğü zaman, herkes piyasadan kaçtığı zaman ben alım yapmayı tercih ediyorum. E, çünkü herkes gelince piyasaya, herkes bir yerden duyup gelip altcoin alınca, işte Audio olur, Kava olur, bunları insanlar duyup duyup gelip gelip alınca e, bu, bunun sonunda maalesef biz fiyat düşüşleri, kar satışları görmeye başlıyoruz. Bu sebeple e, bir sisteme girmek için şu anda e, fiyatın diplerde olması çok önemli bir nokta. Bunların hiçbir yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Hepinize altını çizerek söylüyorum. Ben e, beni bir dostunuz olarak düşünün. İki tane altcoin çarptı gözüme. Bunları sizlerle paylaşıyorum. Sizler de gidip inceleyin bunları. Üstüne araştırmalar yapın. Ee, dediğim gibi şu anda işler bu şekilde. Ee, umarım çok daha güzel yerlere piyasa gelecek diye düşünüyorum. Ben bu arada güzel videolarımızı sıklaştırmaya çalışıyoruz. Yardımcı olmak için kanala yorum atabilir, beğeni butonuna tıklayabilir veya abone ol butonuna tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Sorularınız olursa, farklı altcoin'ler için sorularınız olursa da yorumlar kısmını kullanmayı unutmayın. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.